Siz antik şehir Sidima'ya gittiniz mi? Şiddetle öneririm. Buraları görmeden dönmeyin. Biz beş arkadaş Fethiye'den Ölüdeniz Faralya Alınca yolu üzerinden Boğaziçi köyüne indik. Oradan da Dodurga'ya saptık. Alana inince zaten sizi muhteşem bir doğa ve küçük dostlar karşılıyor. Burada ev ortamında ateşte börek yapıyorlar. Biz de muhtarın yerine geldik. Çok güzel otlu böreklerden yiyip dinlenip biraz muhabbet derken çaylarımızı da içip, bu teyze de 80 yaşındaymış, bir maşallah çekip köyü dolaşmaya çıktık. Birkaç turistle de laflayıp girdik arayollara. Kral mezarlıklarına giderken taşlara işaretler koymuşlar. O düzergahtan ilerleyip bol bol zeytin ağaçlarını seyrede seyrede devam ettik. Böyle mezarlık tavanlarına çiçek insan şekilleri çizilmiş. Onları bir inceledik. Sonra yine devam ettik. Yollarda grup grup turistlerle karşılaştık. Buralar turistlerin daha çok ilgi odağı sanırım. Böyle sadece insanlar mezarlıklar içinde değil. Sakin, huzurlu bir köy, dinlendirici. Sonra 100 TL'ye müze kartı alıp Tilos'a girdik. Orayı da gezip güneşi batırıp döndük. Kral da olsan dünya kimseye kalmazmış, onu da gördük.